Tarih, insanlığın ortak hafızasıdır. Bu hafızada derin izler bırakan topluluklardan biri de Türklerdir. Asya bozkırlarının rüzgarlarıyla yoğrulan bu kadim millet, yüzyıllar boyunca dünyanın dört bir yanına yayılmış, medeniyetler kurmuş ve insanlık tarihine damgasını vurmuştur. Bu yazıda Türklerin kökenlerine doğru bir yolculuğa çıkacak, büyük göçlerden imparatorluklara uzanan zengin tarihlerini keşfedeceğiz. Türk adı ilk kez Orhun yazıtlarında geçmektedir. Bu yazılı belgeler, Türklerin kökenleri ve tarihi hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. Türklerin tarihi sadece savaşlarla ve fetihlerle dolu değildir. Aynı zamanda bilim, sanat, edebiyat ve mimari alanlarında da önemli katkılarda bulunmuşlardır. Bu yolculukta Türklerin kültürel zenginliğini, bilimsel keşiflerini ve sanatsal üretimlerini de ele alacağız. Hazır olun, çünkü geçmişin tozlu sayfalarını aralayıp Türklerin izini süreceğiz. Türklerin kökeni tarihçiler ve arkeologlar tarafından uzun süredir araştırılan bir konudur. En çok kabul gören teoriye göre Türklerin ataları Orta Asya'nın steplerinde, özellikle de Altay Dağları ve çevresinde yaşayan göçebe topluluklardı. Bu topluluklar, milattan önce iki binlerden itibaren at yetiştiriciliği, hayvancılık ve demircilikle uğraşıyordu. Göçebe yaşam tarzları onları güçlü savaşçılar ve stratejistler haline getirdi. Zamanla bu topluluklar bir araya gelerek Türk adıyla bilinen büyük bir siyasi ve kültürel birlik oluşturdular. Türklerin ilk izlerine Orta Asya'da rastlamaktayız. Bu bölge, sert iklimi ve uçsuz bucaksız bozkırlarıyla Türklerin dirençli ve savaşçı karakterinin şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Türklerin kökeni ve ilk dönemleri hakkında bilgilerimiz hala tam olarak netlik kazanmamış olsa da, arkeolojik bulgular ve yazılı kaynaklar, bu kadim milletin Orta Asya'nın kalbinde doğduğunu ve zamanla dünyaya yayıldığını göstermektedir. Türk tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri, Hunların ortaya çıkışıdır. Milattan önce üçüncü yüzyılda liderleri Teoman önderliğinde birleşen Hunlar, Orta Asya'da güçlü bir imparatorluk kurdular. Savaşçı özellikleriyle bilinen Hunlar, Çin'e kadar uzanan geniş bir coğrafyaya hakim oldular ve Çin Seddi'nin inşasına neden oldular. Hunların askeri dehası Metehan döneminde zirveye ulaştı. Metehan, onlu askeri sistemi ve etkili savaş taktikleriyle Hun İmparatorluğunu daha da güçlendirdi. Hunlar, sadece savaşçı özellikleriyle değil, aynı zamanda kendilerine özgü kültürleriyle de tanınıyordu. Hun sanatı, özellikle hayvan figürleri ve stilize motiflerle süslü altın ve gümüş eşyalarla dikkat çekiyordu. Hunlar, Türk tarihinde silinmez bir iz bırakmış ve sonraki Türk devletleri üzerinde derin bir etki yaratmıştır.
altıncı yüzyılda Türk dünyasında yeni bir güç doğdu: Göktürkler. Bumin Kağan liderliğinde kurulan Göktürk Kağanlığı, kısa sürede Orta Asya'nın en güçlü devleti haline geldi. Göktürkler, Çin'den Bizans'a kadar uzanan geniş bir alanda hakimiyet kurdular ve İpek Yolu'nun kontrolünü ele geçirdiler. Göktürklerin en önemli mirası, Türk dilinin ilk yazılı örnekleri olan Orhun yazıtlarıdır. Bu yazıtlar, Göktürk hükümdarlarının hayatlarını, siyasi olayları ve Türklerin inançlarını anlatan önemli bilgiler içermektedir. Orhun yazıtları, Türk milliyetçiliğinin de ilk örneklerini sunmaktadır. Yazıtlarda Türk birliği, bağımsızlık ve vatan sevgisi gibi temalar işlenmektedir. Göktürkler, siyasi ve askeri başarılarının yanı sıra Türk kültürüne ve sanatına da önemli katkılarda bulunmuşlardır. Section beş. Kültür ve ticaretin merkezi Uygurlar. Göktürk Kağanlığı'nın yıkılmasından sonra Orta Asya'da yeni Türk devletleri kuruldu. Bunlardan biri de sekizinci yüzyılda kurulan Uygur Kağanlığı'ydı. Uygurlar, daha önceki göçebe Türk topluluklarının aksine yerleşik hayata geçtiler ve şehirler kurdular. Başkentleri Karabalgasun, önemli bir kültür ve ticaret merkezi haline geldi. Uygurlar, İpek Yolu üzerindeki stratejik konumları sayesinde Doğu ile Batı arasında bir köprü görevi gördüler. Ticaretin yanı sıra bilim, sanat ve edebiyat alanlarında da önemli gelişmeler kaydettiler. Uygurların en önemli kültürel başarılarından biri matbaayı Türk dünyasına kazandırmalarıdır. Çin'den aldıkları matbaa teknolojisini geliştiren Uygurlar, kitap ve el yazmalarının çoğaltılmasını sağlayarak Türk kültürünün yayılmasına katkıda bulundular. Uygurlar, aynı zamanda kağıt üretimini de Türk dünyasına tanıtmışlardır. Section altı. Yeni bir yola doğru, Türk göçleri ve İslamiyet'e geçiş. dokuzuncu yüzyıldan itibaren Orta Asya'daki siyasi ve ekonomik değişimler, Türk topluluklarının batıya doğru göç etmesine neden oldu. Bu göç dalgaları, Türklerin İran, Anadolu ve Balkanlara kadar uzanan geniş bir coğrafyaya yayılmasını sağladı. Göç eden Türk boyları arasında Karahanlılar ve Selçuklular ön plana çıktı. Karahanlılar, onuncu yüzyılda İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti oldu. Selçuklular ise on birinci yüzyılda İran'ı fethettikten sonra Anadolu'ya ilerlediler. bin yetmiş bir yılında gerçekleşen Malazgirt Zaferi, Türklerin Anadolu'ya kalıcı olarak yerleşmesinin önünü açtı. Selçuklu Sultanı Alparslan'ın komutasındaki Türk ordusu, Bizans İmparatorluğu'nu ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu zafer, Anadolu'nun kapılarını Türklere açtı ve Anadolu'nun Türkleşmesinde ve İslamlaşmasında önemli bir dönüm noktası oldu.
Section seven, Mirasımız geleceğe ışık tutuyor. Türklerin kültürel ve bilimsel mirası. Türkler yüzyıllar boyunca farklı coğrafyalarda hüküm sürdüler ve zengin bir kültürel miras bıraktılar. İslam medeniyetine önemli katkılarda bulunan Türkler, mimariden edebiyata, bilimden sanata kadar pek çok alanda iz bıraktılar. Ahilik Teşkilatı, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde ticaretin ve esnafın düzenlenmesinde önemli bir rol oynadı. Mimar Sinan, Osmanlı mimarisinin en önemli isimlerinden biridir. Süleymaniye Camii ve Selimiye Camii gibi başyapıtlar Sinan'ın mimari dehasının kanıtıdır. Farabi, İbn Sina gibi bilim insanları felsefe, tıp ve astronomi alanlarında önemli çalışmalar yaptılar. Türklerin kültürel ve bilimsel mirası bugün hala hayranlık uyandırmaktadır. Section eight, Dünden Bugüne Türkler, Etki ve Dağılım. Bugün, Türkler dünyanın farklı bölgelerinde yaşamaktadır. Türkiye Cumhuriyeti, Türklerin çoğunlukta olduğu en büyük ve en güçlü devletidir. Bunun yanı sıra, Orta Asya'da, Balkanlar'da, Kafkaslar'da ve Orta Doğu'da da önemli Türk toplulukları bulunmaktadır. Türk dili, Altay dil ailesinin en yaygın konuşulan dilidir. Türk kültürü, yüzyıllar boyunca farklı kültürlerle etkileşim halinde zenginleşmiştir. Müzik, edebiyat, mutfak ve geleneklerde bu zengin çeşitlilik görülmektedir. Türkler tarih boyunca insanlığa önemli katkılarda bulunmuştur. Gelecekte de barış, hoşgörü ve anlayış temelinde inşa edilmiş bir dünya düzenine katkıda bulunmaya devam edeceklerdir.